Araştırma sürecindeki öğrencilerimiz bizlere ulaşım sağladığında onlara okullarımızla alakalı her türlü desteği sağlar ve eğitim danışmanlarımızla her türlü bilgilendirmeyi yapmış oluruz. Bununla beraber öğrencilerimizin artık bir ön kayıt süreci gerçekleşmiş olur. Maksadımız burada şudur: çok hızlı dolan kontenjanlarımızda öğrencilerimize bir kontenjan belirlemek. Öğrencimizin kontenjanı belirlendikten sonra artık kesin kayıt süreci içerisine girmiş bulunuruz. Yine eğitim danışmanlarımızla beraber öğrencimiz bu süreci oldukça hızlı bir şekilde gerçekleştirecektir. Gerekli olan evrakları tamamladıktan sonra öğrencilerimiz evrakları bizlere ulaştırırlar. Gerek ofislerimizde bizleri ziyaret edebilirler. Bununla beraber son olarak ödemelerini de gerçekleştirdikten sonra artık onlar için yelken eğitimde çok güzel bir yolculuk başlıyor olacak. Umarım her şey istediğiniz gibi olur.